Bu.
Ya saçmalama Bülent, Britney Spears mi dinleyeceğiz yemekte?
Ne var, neşeli neşeli dinleriz işte. Bu.
Evi göremedim daha. Nihat güzel diyor ama yarın bakacağız.
Her şey hazır. Bir tek sizden cevap bekliyoruz Adnan Bey.
Hadi hayırlısı.
Tamam Nihat.
Bebek gelmeden iyice yerleşmek lazım.
O zaman ben de bu konuda bir durum değerlendirmesi yapayım, ona göre
Kaç ay kaldı?
İki.
haber veririm.
Oo, çok az kalmış.
Önümüzdeki ay Azerbaycan'daki şantiyeye götürmek isterim sizi. İnşaat ciddi şekilde ilerlemiş olacak. O zaman davet ederiz.
Tabii birkaç günlüğüne gelirim. Bihter de gelmek ister belki.
Çok iyi olur.
Bu mu bu mu?
Caz koy bence.
Tamam.
Bülent, çok karıştırdın galiba. Ben onları sınıflandırmıştım.
Düzeltirim.
Adnan'a haberi verdin mi?
Hı hı.
Ne dedi?
Belki sizin sohbetiniz daha enteresandır.
Bayılırsın laf dinlemeye zaten.
Bak Peyker Hanım, bugün iki oldu, çok uğraşıyorsun sen benimle.
Süreç lehimize işliyor aslında.
Doğru, doğru.
Hamilelik sana çok yakışmış.
Teşekkür ederim.
Eskiden çok sıskaydın, kemiklerin sayılırdı. Şimdi şişmanladın da güzel yüzün çıktı ortaya.
Bir yandan iltifat ederken bir yandan vuruyor.
Sen iltifat da etmiyorsun, sadece vuruyorsun.
Yavaş yavaş geçelim masaya artık. Hadi Peyker.
Müzik nasıl?
Güzel. Sen anca gelirsin diyor bak, ağır vasıta.
Behlül.
Peki tamam tamam gel.
Canım?
Behlül'e bir şey söyle.
Ya ben demedim ki, Bihter ima etti.
Uğraşmayın kızla. Geç Peyker'cim.